Merhaba sevgili arkadaşlar. Tonguç Akademi birinci sınıf kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok keyifli bir konuyu çalışacağız. Çünkü bugün doğal sayılarla çıkarma işlemi bizi bekliyor arkadaşlar. Hazırsak mutlaka kağıt kalemlerimizi hazırlayalım. Bugün sizlere güllerle geldim arkadaşlar. Çok güzel sorularımız var. Birlikte çözeceğiz ve çıkarma işlemini bu videonun sonunda artık hepimiz kavrayacağız diyorum. Haydi bakalım başlayalım. Ve hemen şöyle hızlıca bir göz atalım arkadaşlar. Biz bugün neler öğreneceğiz? Bugün hep beraber çıkarma işlemiyle tanışacağız dedik. Tamam. Çıkarma işlemlerinin terimlerini öğreneceğiz. Eksilen kim, çıkan kim, fark kim? Alt alta çıkarma işlemleri yapacağız arkadaşlar. Ve tabii ki her zaman olduğu gibi bu sene bizim en büyük yardımcımız olan abaküs kullanarak bol bol pratik yapmayı unutmayacağız diyorum. O halde hemen şöyle bir gemide yolculuk yapalım başlığıyla başlayalım. Gerçekten hepimizin artık özlemiş olduğu aktivitelerden bir tanesi. Şöyle güzel güzel gemiye binip karşıya geçmek, kıyıları gezmek, belki bir boğaz turu yapmak. Bilmiyorum var mı aramızda hiç yapan İstanbul'a gelenler ya da İstanbul'da yaşayanlardan boğaz turu yapanlar çok severiz değil mi? Geminin böyle kıyıya yanaşmasını, usul usul inmeyi, iskeleye doğru yürümeyi, böyle özellikle de güneşli pırıl pırıl bir günse. Şimdi peki biz bu örneği sizlere neden vermiş olabiliriz? Tabii ki de burada baktığımız zaman geminin içerisindeki yolcu sayısının yolcular inerek iskeleye doğru yürüdükçe azaldığını görüyoruz. Demek ki sevgili arkadaşlar çıkarma işlemi bir azalma mantığı üzerine kurulmuş değil mi? Yani ne yapacağız? Geminin içerisindeki yolcu sayısının adım adım azaldığını düşüneceğiz. Toplamada bunun tam tersini yapıyorduk, hatırlıyoruz. Bir e, grup içerisindeki nesne sayısının arttığını düşündüğümüz zaman daha fazla ekleme durumları olduğu zaman toplama yaptığımızı anlamıştık, öğrenmiştik. Bu konuyu geçen hafta tekrar etmiştik. Bu hafta da şimdi diyoruz ki herhangi bir yerdeki nesne sayısı ya da buradaki insan sayısı, gemideki yolcu sayısı giderek azalıyorsa işte burada bir çıkarma işlemi söz konusudur. O halde hemen şöyle bir bil bilgisi başlığıyla başlayalım ve sizlere diyelim ki arkadaşlar burada görmüş olduğunuz sembol artık bundan sonra sizler için eksi işareti anlamına gelecek ve sizler çıkarma yaparken bol bol bu sembolü kullanacaksınız. Hemen akabinde bakalım. Geçen hafta toplama işleminde artının hemen altında tanışmış olduğumuz sembol üst üste iki tane çizgi bizler için eşitliğin, dengenin, sonucun ifadesini vermeye yarıyordu. O zaman burada gördüğümüz sembol de aslında eşittir sembolüdür ya da eşittir işaretidir diyebiliriz. Demek ki bizler son durumda elimizde tam tamına bir iki, üç, dört. dört tane yumurtamız varsa ve biz bu yumurtalardan bir tanesini hapur hapur yediysek arkadaşlar, o zaman bir tanesini çıkardığımızda bakın arkadaşlar burada hem eksi işaretini hem de eşittir işaretini kullanarak ne yapmış olduk? Çıkarma işleminin denklemini sizlere göstermiş olduk ve diyoruz ki dörtten bir çıktığında acaba geriye kaç kalır? Elimizde dört var. biri çıktığında geriye sadece üç kaldığını görmüş olduk. O zaman yanıtımız üç diyoruz. Şimdi dedik ki aynı zamanda bizler çıkarma işleminin terimlerini de öğreneceğiz. Tamam, süper. O zaman diyelim ki hemen ilki dört bizim için burada eksilen sayı anlamına geliyor. Yani biz kaçı çıkarıyoruz kaçtan? Hani demiştik ya sizlere bugün bizler güllerle geldik arkadaşlar. Hemen bakalım kaç tane gülümüz var. bir, iki, üç, dört, devam edelim. beş, altı, çok güzel güller gerçekten pırıl pırıl kokar. yedi ve hemen sekiz tane gülümüz var burada. Diyelim ki biz bu sekiz tane gülü aldığımız zaman bu sekiz sayısından herhangi bir sayıda gül çıkaracağımızı düşünelim. Hemen isterseniz eksilenimizi yazalım. Eksilenimiz o zaman sekiz oluyor. Yani en başta elimizdeki toplam gül sayısı. Hemen diyelim ki şu kısmını çıkardık. Ne yaptık? Annemize verdik mesela. Kaç tane gül verdik sevgili annemize? bir, iki, üç. Gerçi onlara kaç tane gül versek de az ama diyelim ki biz bu soruda bunu e, sembollemek için üç tane gülü annemize verdiğimizi düşünüyoruz. O zaman eksilenimiz sekiz ise çıkanımız artık üç oluyor. Çünkü üç taneyi çıkardık. Peki kaç tane kaldı geriye? bir, iki, üç, dört, beş. O zaman eşittir bizim için sonucu gösteriyordu. beş de burada bizim için sevgili arkadaşlar kalanı ifade ediyor. Demek ki ilk sayımız eksilen, ikinci sayımız çıkan oluyor arkadaşlar. Ve geriye kalanımız da bizim için farkımız ya da kalanımız oluyor çıkarma işleminin terimleri arasında diyorum. Gerçekten çok keyifli bir konu. Şöylece hemen devam ediyoruz o zaman kaldığımız yerden ve diyoruz ki arkadaşlar öğretici bir soru var. Bir o kadar da lezzetli bir soru var. Neden? Çünkü Tonguç bugün dondurmacı oldu. Mükemmel Maraş dondurmaları satıyor. Var mı aramızda bizi Maraş'tan seyreden arkadaşlar? Maraş'a da buradan sevgiler, selamlar. Çünkü dondurmanın en lezzetlisi gerçekten orada. Dondurmacı Tonguç beş külah dondurmanın iki külahını sattı. Şimdi bu durumda benim en başta kaç tane dondurmam vardı? Tam tamına beş külah dondurmam vardı. O zaman beş benim için eksilen oldu. Eksileni hemen şöyle en başa yazdım. Ne kadarını sattı? iki külahını sattı. Sattığı miktar çıkıyor. Çünkü azalıyor arkadaşlar. Hemen şöyle gösterelim sizlere. Şöyle beş tane beş külah dondurmamız vardı ve bir iki külahını sattık. Bakın geriye kalanı görebilmek için hemen çıkarma işlemini yapmış olduk. Diyoruz ki eksilenimiz beş, çıkanımız iki ve geriye kalanımız sadece üç oluyor. O zaman beşten iki çıktığında üç kalıyor ve diyoruz ki Tonguç'un geriye tam tamına üç külah dondurması kaldı. Mükemmel bir şekilde tüketebilir dondurmalarını. Evet, şimdi besin değeri yüksek bir soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yumurta bizim için protein açısından çok zengin bir besin ve muhakkak haftanın en az üç dört günü kahvaltımızda tüketmeye dikkat etmeliyiz. Bakıyoruz hemen, Tankut da yumurtaları çok seviyor. Tankut'un tavuğu bugün tam tamına yedi tane yumurta vermiş. Bakalım iki, dört, altı, yedi tane yumurtası var gerçekten. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. O zaman eksilenimiz yedi oldu. Hemen devam edelim. Tankut bu yumurtalardan dört tanesini yedi. Aslan Tankut bir sürü protein aldı. Hemen dört tanesini yediği için yedi artık azalma miktarı oluyor. Bakın yedi, e, dört artık azalma miktarı oluyor. Çünkü yedi en fazla, en baştaki yumurta sayısıydı. dört tanesini yediği için yumurtalarının sayısı yedinin dört eksiği olacak arkadaşlar. Hemen şöyle yedi tane yumurtamızı aldık. bir, iki, üç, dört tane yumurtamızı yedik. Bakın geriye kalanı görebilmek için yine aynı şekilde bir çıkarma işlemi yapabilmemiz gerekiyor. O zaman yediden dört çıkarıp üç kullanıyoruz. Arkadaşlar eğer hatırlıyorsanız biz geçtiğimiz hafta sizlerle toplama işlemini çalışırken dedik ki yan yana yazdığımız toplama işlemlerinde bizler eşittir sembolü kullanıyoruz. Ama eğer toplama işlemini alt alta yaparsak eşittir sembolü kullanmamıza gerek kalmıyor. Aynı durum çıkarma işlemi için de geçerli. Neden? Hemen bakalım. Biz eğer yedi bizim eksilenimiz, dört bizim çıkanımız, çıkarma işlemini gösterecek olursak yediden dört çıktığında geriye üçün kaldığını, yine aynı şekilde kalanın değişmediğini, çıkarma işleminin eksilen ve çıkan terimlerinin de yine aynı kalmak şartıyla sadece sevgili arkadaşlarım eşittir sembolü kullanılmadığını alt alta yazılırken toplama ya da çıkarma işleminde görmüş olduk diyoruz. Gerçekten konu çok keyifli. Sizler de mutlaka bol bol örnek soru çözerek bu konuyu pekiştirmeyi unutmayın sevgili arkadaşlar. Şimdi dikkat gerektiren bir sorumuz var. Neden? Çünkü soru bize aşağıdaki durumlardan hangisinin çıkarma işlemi gerektirdiğini soruyor. Hemen hatırlayalım. Eğer ki azalma varsa, hadi hatırlayalım mesela en başta neydi sayfamızın? Hemen ilk sayfamızı hatırlıyor muyuz arkadaşlar? Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Mükemmel bir gemi yolculuğunun sonucunda e, gemiden inen yolcular vardı değil mi? Yani buradaki gemi, e, geminin içerisindeki yolcu sayısında an be an bir azalma vardı. Ya da işte Tankut yumurtalarını yediği zaman ya da işte Tonguç dondurmalarını sattığı zaman başlangıçtaki miktardan elimizde zamanla azalma miktarı meydana geliyor. O zaman nerede azalma varsa, nerede eksilme varsa ya da nerede geriye kalan sorusu varsa, hani herhangi bir problemin içerisinde mesela bu kelime grubunu da kullanabilir arkadaşlar. O zaman orada mutlaka çıkarma işlemi vardır diyoruz. Hemen bakalım beraber. Mesela bizim başlangıçta bir, iki, üç, dört, beş tane rengarenk balonumuz varmış. Ama maalesef bu balonların üç tanesi patlamış arkadaşlar. Bu durumda beşten gerçekten üç çıktığında geriye sadece beşten üç çıktığında geriye sadece iki kaldığını görmüş olduk. Demek ki gerçekten buradaki işlem bir azalma sonucunu bize sembolize ettiği için buradaki görsel bir çıkarma işlemi gerektirdiğini anlatıyor. Hemen atlı civcivlerimize bakalım. Sarı sarı tatlı civcivlerimiz. Başlangıçta bakın bir, iki, üç, dört tane neşeli civcivimiz var. Ama bu civcivler de onların yanına doğru ilerliyorlar. Yani son durumda benim şuradaki grup içerisindeki civciv sayımın azaldığını değil arttığını görüyorum arkadaşlar. O zaman ne yapmam gerekiyor? Şöyle demem gerekiyor. Başlangıçtaki civciv sayımdan son durumda daha fazla civcivim olduğu için hayır, burada bir çıkarma işlemi gerekmez. Burada bize gereken işlem toplama işlemidir arkadaşlar. Artı sembolüyle beraber üç dedik. Eşittir sembolüyle beraber dördü dördün üzerine hemen üç sayarak dört, beş, altı, yedi diyerek buradaki toplamanın sonucunda bulmuş olduk sevgili arkadaşlar. Diğer soruda hemen bakıyoruz, diğer görselde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane çileğimiz varmış. Hemen şöyle lezzetli çileklerimizi alalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane çileğimiz varmış. Ama ne yapmış Tonguç? Çilek sever Tonguç, meyve sever Tonguç, bol bol mineral ve vitamin alan Tonguç çileklerden bir tanesini yemiş sevgili arkadaşlarım. Bu durumda hemen şu tabağın içerisine baktığımızda tabağın içerisindeki çilek sayısına zamanla azalma görürüz. Bu durumda buradaki görsel de bize çıkarma işlemi gerektiğini hatırlatır sevgili arkadaşlar diyorum. Hemen Tonguç çıkarıyor diyerek kaldığımız yerden devam edelim. Burada mükemmel bir görselli sayfa sizleri bekliyor arkadaşlar. Birlikte bakalım şöyle. Hemen ne görüyoruz? Bir tane kuşumuz var. sekiz yazıyor altında. Civcivimiz var. Altında altı yazmış. Kurbağamız yedi. Arımız on sekiz ve yengeçimiz var. O da on altıyı ifade ediyormuş. O halde birlikte bakalım mı? Yengeçten civciv çıkaracağız. Süper. Hemen ne yapalım? Yengeç kaçı gösteriyordu diyelim? on altıyı yazalım. Civciv kaçı gösteriyor arkadaşlar? altıyı ve çıkarma işlemimizi yaparak kalanı bulmamızı istiyor. Hemen alalım elimize abaküsümüzü. on altıyı nasıl göstereceğiz? on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı dedi ve kaçı çıkarmamızı istiyor. Bakın eksilenimiz on altı burada. Çıkanımız altı çıktı. Geriye kaç kaldı? Mükemmel bir şekilde on kaldı arkadaşlar. O zaman hemen şuraya da on diyoruz. Devam ediyoruz diğeriyle. Arıdan kurbağayı çıkarmamızı istemiş. Arı kaçı sembolize ediyor burada? on sekizi ifade ediyor. Kurbağamız da yedi karşılığını alıyor. Hemen yazalım o zaman. Yine aldık abaküsümüzü. on üzerine sekiz saydık. on sekiz arının ifade ettiği sayıydı. yediyi çıkarmamızı istiyor. Hop. yedi tane gittiğimiz zaman on, bir kalmış oldu geriye. Çok kolay bir şekilde hepiniz de abaküs kullanarak buradaki örnekleri tekrar edebilirsiniz. Son olarak yengeçten yengeç çıkarmışız. Yengecimiz on altı ve yine kendisinden kendisini çıkarmamızı istiyor. Bakın çok güzel. on altı diyoruz hemen şurada. on altıdan tekrar geriye on altı çıkmasını istiyor. Bakın hiç kalan yok. Gördünüz mü? Eksilen çıkanı eşit olduğu zaman kalanını sıfır oluyor arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde sıfır kalanlı bir çıkarma işleminde burada sizlere modellemiş olduk. Bu noktayı da hatırlatmış olalım. Evet, o zaman lezzetli bir soruyla kaldığımız yerden devam ediyoruz ve diyoruz ki Tongül Hanım evine gelen misafirleri için iki tepsi dolusu çikolatalı kurabiye hazırlamıştır. Hemen bakalım kurabiyelerine. Kurabiyeler çok lezzetli olduğu için misafirler tüm kurabiyeleri yemiştir. Tongül Hanım'ın acaba geriye kaç tane çikolatalı kurabiyesi kalmıştır? Haydi birlikte bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hemen şöyle diyelim ki birinci tepside tam tamına sekiz tane kurabiyesi var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. İkinci tepside tam tamına dokuz tane kurabiyesi var. O zaman ne yapacaktık? Önce sekiz ile dokuzu toplayacağız ve diyeceğiz ki acaba Tongül Hanım misafirleri için ilk etapta kaç tane kurabiye yapmış? Hemen yazalım şöyle dokuz ile sekizi toplayacağız arkadaşlar. Şöyle üzerine sayma yöntemiyle, arttırma yöntemiyle yapıyorduk değil mi? dokuzu almıştık. Üzerine sekiz sayacağız. Şöyle bir, yedi de şuradan sayarsam sekiz olur. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Demek ki Tongül Hanım misafirleri için tam tamına on yedi tane kurabiye yapmış. Fakat ne olmuş? Misafirler bu kurabiyeleri çok beğenmişler arkadaşlar. Ve böylece on yedi kurabiyenin on yedisini de yedikleri için, evet çok güzel. Eksilen tamamı, çıkan ne kadar yedilerse o kadar. Hemen bakıyoruz. on yedi tane kurabiyemiz vardı ve on yedisini de yedikleri için geriye sadece sıfır tane. Yani hiç kurabiyemiz kalmadı. Var mı aramızda çikolatalı kurabiye severler? Anneleri çok güzel çikolata kurabiye yapanlar. Evet, bizlere yazsınlar bakalım yorumlarda. Çok merak ediyorum. Ben de gerçekten çok severim. Geriye hiç çikolatalı kurabiye kalmadığını gördük bu lezzetli soruda. O halde haydi bakalım bomba gibi bir soruyla kaldığımız yerden devam edelim ve diyelim ki Tonguç diyor ki ben on beş yaşındayım. Çok güzel. Ben on beş yaşındayım demiş. Tangül de diyor ki ben senden beş yaş küçük olduğuma göre. Şimdi küçük olduğu için onun yaşı daha azdır değil mi arkadaşlar?
Tangül'ün yaşı Tonguç'un yaşından daha azdır. Çünkü beş yaş daha küçük. Büyük olsaydı yaşı daha fazla olacaktı. Bakın küçültme durumlarında da çıkarma işlemine başvuruyoruz demek ki. Azalma, eksiltme, geriye kalma, küçültme gibi durumlarda da çıkarma işlemine başvuruyoruz. O zaman Tonguç on beş yaşında, Tangül ondan beş yaş daha küçük. beş yaş daha küçük. Hemen diyoruz ki o zaman on beşten beşi çıkaracağız. Şöyle alalım. on beşten şöyle on beş oldu. Hemen bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Şurası on beş. on beşten ne yapmamızı istedi? beşi çıkarmamızı istedi. Geriye sadece on kaldı arkadaşlar. Demek ki buradaki tatlı kız öğrencimiz on yaşındaymış diyoruz. Böylece sizler de bizlere kaç yaşında olduğunuzu yazabilirsiniz. Tahmin ediyorum daha çok çok küçük, gencecik, pırıl pırıl öğrencilersiniz. Hepiniz daha önünüzde upuzun bir eğitim hayatı var. Umarım hepiniz için çok güzel yollar, çok güzel insanlar vardır bu hayat çizginizde. Şimdi dikkat gerektiren bir soruyla yavaş yavaş sona doğru yaklaşıyoruz ve artık konu anlatımlı soru çözümümüzü tamamlıyoruz. Aşağıdaki çıkarma işlemlerinden hangisinin kalanı sıfırdır diye soruyor soru bize. O halde hep birlikte hepsinin çıkarma işlemini bir yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane kuşumuz var. dokuz tane kuşumuz var. dokuz tanesi uçtu diyor. Yani hepsi uçtu. dokuzdan dokuz çıkarsa bir sayıdan kendisini çıkardığımızda geriye sadece sıfır kalır. Hemen şöyle şematize edelim mi? Bakın dokuz tane parmağımız var. dokuzunu da kapattık. Hiç kalmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dokuzdan dokuz çıktığında geriye sadece sıfır kalıyor. Çok güzel. O zaman hemen ilkini bulmuş olduk. Buna bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane kalemimiz var. yedi bizim eksilenimiz. beş tanesi kayboldu diye soruyor. Hemen beş tanesi kaybolsun. Hemen o zaman diyelim ki yediden beş çıktığında geriye iki kalıyor. Nasıl yaptık? Hemen yediyi gösterelim şöyle. Hemen beşi kapatalım. Geriye sadece iki kaldığını görmüş olduk arkadaşlar. Maalesef kalanı sıfır değil. Devam edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane domatesimiz vardı ve biz bunlardan üç tanesini hapur hapur yedik. O zaman diyoruz ki on üçten üçü çıkaracağız. Geriye acaba kaç kalacak? Hemen gelsin abaküsümüz iki basamaklı sayılarda. on üçten üçü çıkardığımızda geriye sadece on kaldı sevgili arkadaşlar. Bunun da kalanı sıfır olmadığı için alamadık. Sadece ilk seçenekte kuşların tamamının havalandığını, bütün kuşların özgür olması gerektiğini söyleyerek e, diyeceğiz ki hiç kuşumuz kalmadı diyoruz. O halde eğlenceli bir soruyla artık toparlıyoruz arkadaşlar. Kovanda beş tane arı var. Çok güzel bir soru gerçekten.
Ne kadar renkli, görselli. Hemen bakalım mı buradaki kovana? bir, iki, üç, dört, beş. beş burada bizim sevgili arkadaşlarım eksilenimizdi. Hemen söyleyelim. Başlangıçta kovanda tam tamına beş tane arımız vardı. Ne görmüş olduk? iki tane arı çıkmış kovanda. O zaman çıkanlar işte buradalar. Süper. Hemen iki tanesini yazalım ve çıkan diyelim. Diyor ki kovanda kaç tane arı kaldı? bir, iki, üç tane tatlı mı tatlı sevimli arımız kaldı. Kaldıkları için bunların adı da kalan oldu diyerek çıkarma işlemini bir kez daha tekrar etmiş olduk terimleriyle beraber. Son sorumuz bir beyin fırtınası sorusu. Neden? Çünkü toplama çıkarma beraber yapacağız burada, aynı lezzetli kurabiyeler sorusu gibi. Ali Baba'nın on beş tane ineği vardır. Mayıs ayında dört inek daha alan Ali Baba, Eylül ayında ineklerinin sekiz tanesini satıyor. Ali Baba'nın kaç ineği kaldığını bulalım demiş soru. Haydi bakalım hemen başlayalım. Ali Baba'nın on beş tane ineği vardı. Sonra gitti Mayıs ayında dört inek daha aldı. Bakın başlangıçtaki inek sayısı burada. Başlangıcı buraya yazalım hemen. Ve diyeceğiz ki sonra ne yaptı? Ali Baba gitti dört inek daha aldı. Yani ineklerinin sayısı arttı. Burada bir artma söz konusu. dört inek daha aldığı için artmayı hemen gösterelim. beş, dört daha dokuz. Neden? Hepimiz beşin üzerine dört saymayı biliyoruz da o yüzden beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diyoruz. Hemen on beşi dört ile topladığımızda on dokuz bulmuş olduk. Şimdi diyeceğiz ki şu anda Mayıs ayı ve Ali Baba'nın tam tamına on dokuz tane ineği var. Sonra ne olmuş? Eylül ayı gelmiş. İneklerinin sekiz tanesini satmış. Satma durumunda ne olur arkadaşlar? İneklerinin sayısında azalma olur. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Hemen diyeceğiz ki on dokuzdan sekizi çıkarmamız gerekiyor. Şuraya yazalım. on dokuzdan sekizi çıkarmamız gerekiyor ve diyelim ki bunu da yan yana yapalım eşittir sembolünü gösterebilmek için. on dokuz tane ineği vardı. Sonra ne yaptı? Bunun bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tanesini sattı ve geriye sadece on bir tane ineği kalmış oldu. Arkadaşlar bakın şu şekilde de yapabiliyorsunuz. Mesela on dokuz dedik. Sonra sekizi sayacağız. on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir tane de diyebiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. İster geriye doğru sayın, isterseniz doğrudan çıkarma işlemi yapın, isterseniz ritmik sayın. Her yöntem sizler için konuyu öğrenmeniz anlamında keyifli, kolay, eğlenceli diyorum sevgili arkadaşlar. Evet, mükemmel bir konu anlatımının daha sonuna geldik. O halde toparlayalım. Diyelim ki biz bugün neler öğrendik? Hep beraber çıkarma işlemiyle tanıştık. Eksileni öğrendik, çıkanı öğrendik, kalanı öğrendik. Terimleri tanıdık böylece ve tabii ki de gerek eşittir sembolü kullanarak yan yana, gerek de eşittir sembolü kullanmayarak alt alta çıkarma işlemleri yaptık diyorum. O halde ne yapıyoruz?
Ödüllü soruyu biliyoruz. Doğru cevapları yorumlara bırakıyoruz sevgili arkadaşlar ve her zaman olduğu gibi videomuzun sonunda like butonunu kırmayı unutmuyoruz diyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.